Sevgili dostlar, bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Stresin ilacı şükür. Şükür, üzerimizde olan olumlu duyguları, olumlu şeyleri fark edip, güzellikleri fark edip bundan memnuniyet duymaktır. Şükrün bizim hayatımıza çok faydası olduğu bilimsel deneylerle ispat edilmiştir. Mesela iki bilim insanı Emilson ve McCullen tarafından yapılan bir araştırmada katılımcılar üç gruba ayrılıyor. Birinci grup şükran duyduğu olayları yazıyor. İkinci grup olumsuz olayları yazıyor. Üçüncü grup olumlu ve olumsuz olayları yazıyor. Sonuç olarak birinci grup, yani şükran duyduğu olayları yazan grup daha az stresli, daha huzurlu ve daha mutlu oluyor. Bir konferansta konuşmacı dinleyicilerden birisine soruyor. Kendini mutlu ve huzurlu hissediyor musun? Adam diyor ki yok diyor, hissetmiyorum. Neden diye sorunca çünkü diyor yıllık gelirim bir buçuk milyon dolar. Konuşmacı diyor ki mutlu olman için ne lazım? O da diyor ki üç milyon dolar kazanmam lazım. Konuşmacı hemen bu adamın yanındaki adama soruyor. Diyor ki kendini mutlu ve başarılı hissediyor musun? O da diyor ki evet diyor, kendimi mutlu ve huzurlu hissediyorum diyor. Neden diye sorunca yerin altında değilim, yerin üstündeyim. Yaşıyorum, ölü değilim. Bu benim mutlu, huzurlu ve başarılı olmam için yeter diyor. Kıymetli dostlar, buradan anlıyoruz ki birinci adam ikinci adamdan daha çok varlıklı olduğu halde, belki onun bin kat zengin olduğu halde mutlu değil. Çünkü niye? Şükretmiyor. Kendisine verilen nimetlere şükretmiyor. Bu yüzden huzursuz oluyor. Şükür aynı zamanda başkalarımız, başkalarıyla kendimizi kıyaslayıp aa onda var, onda yok, bende var, elhamdülillah demek değil. Elimizde olan şeylerin farkına varıp Allah'a teşekkür etmektir. Şükran duygusunu çocuklarımıza da aşılayabiliriz. Onlarla birlikte minnettarlık defteri tutabiliriz ve onlarla her gün bir güzelliğin farkına varabiliriz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor: Le in şekertum le ezidenneküm. Eğer şükrederseniz, nimetlerime teşekkür ederseniz nimetlerimi artırırım diyor. Burada anlıyoruz ki şükür bizim hem bu hayatımız için çok faydalı hem öbür hayatımız için çok faydalı bir şey. Dolayısıyla Cenab-ı Allah inşallah bizleri şükreden kullarına eylesin. Beni izleyip, videomu beğenip, abone olup yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.